Şimdi Behzat Canberk Kaya ile Gel de Anlat bölümümüze geçiyoruz. Son bölümümüz hayatındaki ilk kırılma noktası ne zaman ve hangi olayla yaşandı?
Yani açıkçası Merve'yle tanıştığım günden itibaren hayatım daha çok daha farklı. Şu konuda kendim biraz daha bulduğumu düşünüyorum ve daha artık eski hayatımdan daha farklı bir hayatım var. Her konuda hem e, iş olarak hem normal özel hayatım olarak her şeyle daha sakin ve güzel bir hayatım var. Ya Merve'yle tanışmak açısından olabilir. Güzel oldu benim için.
Peki önceden hiçbir arkadaşlık sitesine veya aplikasyonuna üye oldun mu?
Tanışmak siteleri falan mı? Yok ama şeye girmiştim. Azar'a. Orada insanları falan trollüyordum. O çok hoşuma gidiyordu.
Trollüyordun orada.
Orada da yani bile tanışmak için zaten girip tanıyorlardı insanlar. Yok, tamamen eğlence amaçlı yapıyorduk.
Peki fenomenliğini kullanarak hallettiğin işler oluyor mu?
Çok.
Oo.
<laughs> Çok.
Bir örnek alalım.
Çok. Anlatmayayım da şimdi. Çok. Çok oldu yani.
Yani yarıyor sana.
Çok fazla canım tabii.
Kendi hesabından yanlışlıkla like ettiğin biri oldu mu?
Ya ben çok rahat adamım ya. Ben hiç çekinmem, edinmem. Hiç yani çok rahatım.
Fake hesabın var mı?
Beğenirim. Hiç hiç yok fake hesabım. Her şeyi kendi hesabımda.
Kendi hesabımdan yapıyorum diyorsun. Hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir şey oldu mu?
TikTok'la alakalı olabilir. TikTok e, ilk çıktığı zamanlar e, oranın işte iletişime geçmişlerdi benimle. E, burayla çalış, işte şu kadar ücret vesaire gibisinden. Ben reddetmiştim. O zaman çalışsaydım şu an daha TikTok'ta daha farklı bir durumda olabilirdim.
Peki hani şimdi şarkıdan falan filan da bahsettik ya, senin de şarkın çıkacak, Merve'nin çıktı. Peki e, ne düşünüyorsun böyle şeyler arası, meslekler arası gidip gelme, bir YouTuber'ın, bir e, TikToker'ın şarkı çıkarması hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konuda mı?
Evet.
Bence artık şarkı çıkarmak o kadar basitleşti ki. Yani artık ben çıkan şarkılara şarkı gözüyle değil bir içerik gibi bakıyorum. Hani artık herkes içerik üretiyor. Artık ben ona bir şarkı gözüyle bakmıyorum. Zaten artık herkes şarkı yapabiliyor. Çok basitleşti. Bu tamamen artık bir yani
Yani işe sanat olarak değil de içerik olarak bakıyorum.
sanat değil, tamamen sanat değil. Çünkü sanat değil yani artık sanattan çıktı. Yani müzis yani şarkı müzisyenlerin işi. Bizim işimiz video çekmek. Bunu ben de kabul ediyorum. Ben bir müzisyen değilim, bir sanatçı değilim. Tamamen içerik üretme amacıyla. Bu. Bu gözle bakıyorum yani.
Depresyona girer misin?
Çok, çok depresif bir adamım.
Girince ne yaparsın?
İnanılmaz derecede arabesk bir adamım ya. Sürekli böyle arabesk şarkıları dinlerim. Sabah uyanınca bile dinlerim. Yani girdiğim zaman o şarkılardan çıkamam. Öyle bir tribe giriyorum.
Eve kapat.
Eve kapatırım evet kendimi. Tribe girerim.
Nasıl peki çıkarsın o halden, o durumdan?
Yine aynı şekilde müzik dinleyerek.
Müziği çok seviyorum.
Müziği çok severim ya. Sürekli dinlerim.
Peki ömrüne, ömrünün sonuna kadar bıkmadan dinleyeceğin bir şarkı var mı?
Bir müzik mi? Sagopa Kajmer, Baytar. Türkü çok severim.
Sagopa Kajmer.
Sago'yu...
Sagopa mı ceza mı diyelim o zaman?
Ya bu da çok karışık bir olay. Şimdi bir şey mi anlatacağım burada? Bir olayımı. Yani o kadar komik ki. Bizim benim şarkım çıkmış. Hayki biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bilmiyorum. Tamam. Hayki ile benim şarkım çıkmıştı bundan bir buçuk sene önce. Feat atmıştık Hayki ile. Şarkımız yayınlandığında e, Hayki Ceza'dan işte rica etti abi işte destek çıkar mısın gibisinden. Ceza da tamam dedi. Ben de Ceza'yla orada tabii çocukluğumdan beri dinliyorum. İşte bizim şarkımızda destek çık falan. Ben dedim ki Hayki'ye abi dedim hani bir konuşabilir miyim Ceza ile falan. Konuştuk falan. Ondan sonra dedi ki seni takip edeceğim dedi Instagram ama dedi sen dedi birini takip ediyorsun dedi, tamam mı? Dedi o yüzden takip etmiyorum. Ya dedim Allah Allah dedim ne alaka falan kim bu? Abi baktım Sagopa'yı takip ediyormuşum <laughs> tamam mı? <laughs> Yani şaşırdım. Direkt çıktım Sagopa'yı takip eden. Abi dedim et beni takip et beni takip. Hemen çıktım sonra takip etti falan. Öyle bir anım olmuştu.
Aa, çok çok ilginç. Ama şu son sıralar sanırım o aradaki buzlar eridi onların arasında da.
Çok şaşırmıştım. Hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum ne durumdalar ama
Ceza'nın babası vefat etmişti de Sagopa ona taziye mesajı vermişti de falan.
olabilir. Ya ben çok şaşırdım bunu yaşayınca.
Evet, çok ilginç.
Çok şaşırdım evet.
Yani çünkü Ceza'dan ben de öyle bir şey beklemezdim açıkçası.
Beklemezdim ama yaşadım yani <laughs> garip bir olay.
Aynen. Peki günün her saati yapabilirim dediğin bir spor var mı? Yapar mısın spor?
Eskiden altı senelik bir boks kariyerim var. Eskiden çok yapardım. Şu an hiç sporla alakam yok. Yani sosyal medyaya başladığım günden iki yıldır yani kadar hiçbir spor yapmıyorum. Ama bundan önceki hayatımda her gün spor vardı hayatımda.
Peki tarihte bulunmak, şahitlik etmek istediğin bir zaman dilimi var mı?
Var. bin dört yüz elli üç.
İstanbul'un fethinde bulunmak isterdim diyorsun.
Fethinde isterdim.
Son olarak haterslarına iletmek istediğin mesajı tam böyle şuraya bakarak.
Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Devam edin. Siz yoksanız zaten ben olamam. İyi ki varlar. Çok hoşuma gidiyor. Özellikle de zaten haterların bana attığı mesajları paylaşmayı çok seviyorum. Onlarla konuşmak çok hoşuma gidiyor. Gerçekten zevk alıyorum bu durumdan. İyi ki varsınız yani. Hepinizi çok seviyorum.
Mesajlaşıyor musun onlarla?
Tabii canım konuşurum. Ben haterlarımla falan çok konuşurum.
Peki onlar böyle fikri değişiyor mu konuştukça, değil mi?
Tabii hemen, hemen değişiyor. Ben mesela bana küfür eder şey yapar. Hiç ona ben de sana şöyle yapayım. Hiç onunla konuşmayı tercih ederim. Merak ediyorum çünkü. Ya sen neden bana böyle düşünüyorsun?
Evet.
Ben de onunla konuşuyorum. O benimle konuşuyor. Sonra ortak noktayı buluyoruz zaten.
O ön yargı kırılıyor.
Tabii canım. O yüzden iyi ki varsınız. Konuşabiliriz hepinizle.
Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Behzat Canberk Uygun konuğumuzdu. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz ve bir sonraki programda görüşmek üzere diliyoruz. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz.
Ben de size başarılar dilerim.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.